Emri bülentsin ey ezanı Muhammedi, kafi değil sadana cihanı Muhammedi. Bu muhteşem mısraların şairi Yahya Kemal, şiirleriyle toplumun nabzını tutan usta bir isimdi. Türkçe ezan söylentilerinin ortalıkta dolaştığı bir dönemde kaleme alınan Ezan-ı Muhammedi şiiri şairin cesaretini gösteriyordu. Şiiri Müslümanlığın en güzel halini gördüğü annesine ithaf eden Yahya Kemal, ilahi bir musiki olan ezan-ı şerifi milletimiz nezdindeki değerini şiiriyle tescilledi. Şair devletimizin iki manevi temeli olduğunu söyler. Bunlar Ayasofya'nın ezanları ve Hırka-i Saadet'teki okunan Kur'an-ı Kerim kıraatidir. Yahya Kemal bu hususu otuz Mart bin dokuz yüz yirmi iki tarihli Tevhidi Efkar gazetesinde Ezan ve Kur'an başlıklı yazısında şöyle anlatıyor. Gezintilerimde bir hakikat keşfettim. Bu devletin iki manevi temeli vardır. Fatih'in Ayasofya minaresinden okuttuğu ezan ki hala okunuyor, Selim'in Hırkai Saadet önünde okuttuğu Kur'an ki hala okunuyor.